Ciltli Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün masamızda küçük ama içinde devasa bir anı barındıran bir kitap var. Dostoyevski Puşkin Konuşması. Yani bu bize tek bir konuşmanın bir ulusun kültürel hayatında, entelektüel hayatında nasıl bir deprem yaratabileceğini anlama görevi veriyor.
Hem de ne deprem.
Bahsettiğimiz şey öyle sıradan bir metin değil. Bu, Dostoyevski'nin 1880'de, yani ölümünden sadece aylar önce Moskova'daki Puşkin anıtının açılışında yaptığı o efsanevi konuşma.
Son büyük çıkışı diyebiliriz aslında.
Kesinlikle. Adeta entelektüel bir vasiyet gibi ve yarattığı etki, yani kelimenin tam anlamıyla akıl almaz.
O anı ve atmosferi doğru anlamak çok önemli. Salon yani buz gibi bir gerilimle dolu. İki kutup var.
Kimler var o kutuplarda?
Bir yanda Rusya'nın kendi öz değerlerinde, yani Ortodoks inancında, köylü halkının ruhunda kurtuluşu gören Slavcılar var. Dostoyevski de bu kanadın en güçlü sesi olarak görülüyor zaten.
Diğer yanda da Batıcılar var, değil mi?
Tabii. Diğer yanda ise Rusya'nın geleceğinin batıdaki gibi reformlarda, bilimde, liberal kurumlarda olduğunu savunan batılılaşma yanlıları var. Ve o kanadın edebi devi Dostoyevski'nin en büyük rakibi Ivan Turgenyev de salonda.
Yani bu bir anıt açılışından çok daha fazlası.
Çok daha fazlası. Rusya'nın ruhunun hangi yöne gideceğinin oylandığı bir düello gibi adeta.
İşte bizim bu incelemedeki görevimiz de tam olarak bu. Elimizdeki bu kitaptaki metinleri, mektupları kullanarak Dostoyevski'nin o gün ne söylediğini,
Puşkin'i analiz eder gibi yaparken aslında Rusya'ya nasıl bir teşhis koyduğunu.
evet ve en önemlisi birbirine düşman bu iki kampı nasıl olup da gözyaşları içinde kucaklaştıran o sihirli formülü nasıl bulduğunu adım adım çözeceğiz. Pekala, o zaman doğrudan olayın kalbine inelim. 8 Haziran 1880, Moskova. O salondaki havayı bir hayal etmeye çalışalım.
Kitabın ön sözü ve Dostoyevski'nin karısına yazdığı mektuplar inanılmaz bir tablo çiziyor. Bu sadece bir konuşma değil, bir tür ayin sanki.
Ayin mi?
Kesinlikle bir ayin. Dostoyevski'nin kendi anlatımıyla konuşma bittiğinde salonda bir histeri nöbeti yaşanıyor.
Histeri nöbeti çok güçlü bir ifade.
Öyle, insanlar ağlıyor, birbirlerine sarılıyor, tanımadıkları kişiler o andan itibaren daha iyi insanlar olacaklarına, düşmanlıkları bir kenara bırakacaklarına yemin ediyorlar.
İnanılmaz.
Gençler sahneye fırlayıp Dostoyevski'yi defne dallarından bir taçla onurlandırıyor, o anlattığı mektuplarda salon vecd içinde inliyordu diyor.
Bu rasyonel bir tepki değil, tamamen ruhani bir coşku anı.
Ve bu coşkunun zirve noktası, belki de en sembolik olanı, az önce bahsettiğimiz büyük rakibi Turgenyev'in ona doğru yürümesi.
Evet, bu an çok önemli.
Yani bu iki yazar, yıllardır birbirlerine en ağır eleştirileri yöneltmiş, birbirlerinin dünya görüşünden nefret etmiş insanlar.
Doğru.
Ama o an Turgenyev gözyaşları içinde Dostoyevski'ye sarılıyor. Bu sadece kişisel bir barışma değil sanki.
Sanki Slavcı Rusya ile Batıcı Rusya'nın bir anlığına da olsa kucaklaşması gibi.
Tam olarak bu.
O an için Dostoyevski artık bir yazar değil, bir peygamber, bir aziz olarak görülüyor. Ve işin en trajik yanı da bu.
Nedir o?
Bu onun hayatının mutlak zirvesi, en büyük zaferi ve son zaferi. Bu konuşmadan 8 aydan kısa bir süre sonra hayata veda ediyor.
Bu da olaya daha kaderci, daha uhrevi bir anlam yüklüyor.
Aynen öyle. Peki bir edebiyat konuşmasını böylesine bir toplumsal aydınlanma anına dönüştüren o sözler neydi?
İşte burası gerçekten de derine inmemiz gereken yer. Çünkü Dostoyevski kürsüye bir edebiyat eleştirmeni gibi çıkmıyor.
Nasıl çıkıyor?
Bir doktor gibi çıkıyor ve ilk yaptığı şey Rusya'nın ruhunu kemiren hastalığa bir teşhis koymak. Ona göre bu hastalığı herkesten önce fark eden ve karakterleri aracılığıyla ortaya koyan kişi de Puşkin'di. Bu hastalığın adı Rus ağlağı ya da Rus gezgini.
Evet, bu kavram çok merkezi. Dostoyevski, Puşkin'in Çingeneler eserindeki Aleko'yu ve tabii ki başyapıtı Yevgeni Onyegin'deki Onyegin karakterini işaret ediyor.
Peki kim bu karakterler?
Onlar Avrupa'da eğitim görmüş, sofistike, evrensel ideallerden bahseden ama kendi toprağına, kendi halkına, kendi köklerine tamamen yabancılaşmış soylu aydınlar.
Köklerinden kopmuşlar yani.
Tamamen. Dostoyevski'nin ifadesiyle onlar kökünden kopmuş, rüzgarda oradan oraya savrulan bir ot parçası gibiler. İçlerinde büyük bir huzursuzluk, bir can sıkıntısı ve doyumsuzluk var.
Ve bu sadece pasif bir mutsuzluk değil, aynı zamanda yıkıcı bir güç. Bu nokta çok önemli. Aleka, medeniyetten kaçıp çingeneler arasında saf, doğal bir hayat arıyor. Ama
Ama ilk engelle karşılaştığında kendi kibri ve sahiplenme içgüdüsüyle o saf dünyaya cinayeti ve şiddeti getiriyor.
yani aradığını iddia ettiği şeyi kendi elleriyle yok ediyor.
Aynen öyle. Onegin ise belki daha da tehlikeli bir vaka.
Neden?
Çünkü onun yıkıcılığı tutkudan değil, mutlak bir can sıkıntısından ve ruhsal boşluktan kaynaklanıyor. En yakın arkadaşı Lenski'yi bir hiç uğruna anlamsız bir düelloya davet ediyor ve öldürüyor.
Sebebi ne? Sadece can sıkıntısı mı?
Sıkılıyor. Çünkü o sosyal çevrenin anlamsız kurallarına uymak, o an için yapacak daha iyi bir şey bulamamasından daha kolay geliyor.
Dostoyevski için bu, batılılaşmış Rus aydınının trajedisi.
Büyük fikirleri var ama ruhu boş.
Ruhu boş ve bu boşluk etrafına ölüm saçıyor. Puşkin işte bu ruhsal hastalığı teşhis eden ilk dahiydi ona göre.
Peki, bir doktor sadece teşhis koymakla kalmaz, bir de reçete yazar. Eğer hastalık köklerinden kopmuş, kibirli aydın erkekse, Dostoyevski'ye göre Puşkin'in gösterdiği ilaç ya da reçete nerede gizli?
Reçete tam da o aydının hor gördüğü yerde, halkın gerçeğinde.
Halkın gerçeği.
Evet, Dostoyevski çözümün Paris'ten ya da Berlin'den ithal edilecek yeni felsefelerde olmadığını söylüyor. Çözüm, Rus halkının kendi basit, sessiz ve fedakar bilgeliğine geri dönmekte.
Konuşmasında bunu doğrudan söylüyor mu?
Hem de nasıl? Şöyle sesleniyor: alçak gönüllü ol ey gururlu adam ve her şeyden önce gururunu kır. Halkın toprağında çalış. Bu, batıcı aydınlara doğrudan bir meydan okuma.
Kurtuluşu dışarıda değil, içeride, kendi halkınızda arayın diyor.
Tam da bunu diyor.
Ve bu soyut halk gerçeği fikrini ete kemiğe büründüren, onu bir karaktere dönüştüren de yine Puşkin. Ama bu bir erkek kahraman değil.
Değil. Dostoyevski'ye göre Yevgeni Onegin eserinin asıl kahramanı Onegin değil, Tatyana'dır. Tatyana, o aylak adamın tam zıttı.
Nasıl bir zıtlık bu?
O, toprağına bağlı, içgüdüleri güçlü, samimi ve ahlaki bir merkezi olan sahici Rus ruhunu temsil ediyor.
Özellikle de eserin sonundaki o meşhur sahne, Dostoyevski'nin analizinin kilit taşıdır.
Onegin'in Tatyana'ya geri döndüğü an.
Evet. Yıllar sonra Onegin, artık evli ve cemiyet içinde saygın bir kadın olan Tatyana'ya geri dönüp aşkını ilan eder. Tatyana, onu hala sevmesine rağmen reddeder.
Yüzeysel bir okuma bunu Tatyana'nın mutsuz bir evliliğe boyun eğmesi olarak görebilir.
Görebilir ama Dostoyevski diyor ki, hayır, bu bir boyun eğiş değil, bu yüce bir ahlaki eylemdir. Bu yorum gerçekten çok çarpıcı. Yani Dostoyevski'ye göre Tatyana, seni seviyorum ama evliyim, yapamam demiyor.
Çok daha derin bir şey söylüyor.
Diyor ki, ben kendi mutluluğumu, bana karşı hep iyi ve dürüst olmuş yaşlı kocamın onurunu ve huzurunu çiğneyerek inşa edemem.
İşte bu kişisel mutluluğu en yüce değer olarak gören batılı bireyciliğe karşı, fedakarlığı ve başkasına karşı sorumluluğu temel alan bir Rus ahlak anlayışı.
Hatta daha da ileri gidiyor sanırım.
Gidiyor tabii.
Tatyana'nın Onegin'in bu yeni alevlenen tutkusunun samimiyetine de inanmadığını söylüyor.
Nasıl yani?
Onegin, yıllar önce reddettiği o basit, hayalperest taşra kızına değil, şimdi Petersburg sosyetesinin gözdesi olan ulaşılmaz ve parlak kadına aşık. Yani bu aşk bile onun için yeni bir heyecan, yeni bir fetih arzusundan ibaret.
Tatyana bu sahteliği görüyor.
Görüyor ve reddediyor. İşte bu yüzden Tatyana, Dostoyevski için Rus kadınının ve Rus ruhunun o tartışmasız olumlu güzelliğinin bir timsali. O, kökleri sağlam olan ve ahlaki pusulasını kaybetmeyen kişidir.
Tamam, buraya kadar olan kısım bile başlı başına güçlü bir edebi ve felsefi analiz. Hastalık, köklerinden kopmuş aydın, reçete, halkın gerçeği ve Tatyana'nın ahlakı. Ama Dostoyevski burada durmuyor.
Durmuyor.
Konuşmayı efsanevi kılan şey, bu analizden yola çıkarak yaptığı devasa sıçrama ve konuyu Rusya'nın evrensel kaderine bağlaması. Bu sıçramayı nasıl gerçekleştiriyor?
Puşkin'in dehasının en belirgin ve eşsiz özelliğine odaklanarak bu sıçramayı yapıyor. Dostoyevski buna evrensel duyarlılık veya evrensel sevgi yeteneği diyor.
Nedir bu evrensel duyarlılık?
Yani Puşkin'in başka bir ulusun ruhunu o ulusun bir ferdiymiş gibi anlama ve kendi eserinde yeniden yaratma gücü. Örnekler veriyor, Puşkin Don Juan'da bir İspanyol.
Veba sırasında bir ziyafette bir İngiliz.
Evet, ya da Kur'an'dan esinlendiği şiirlerde bir Müslümanın ruhunu yakalayabiliyor. Dostoyevski'ye göre bu, dünya edebiyatında eşi benzeri görülmemiş bir yetenek.
Hatta bir karşılaştırma yapıyor.
Yapıyor. Shakespeare'in İtalyanları bile neredeyse her zaman İngilizdir diyor.
Ve işte o an, konuşmanın patladığı, salonu elektriklendiren o an geliyor. Dostoyevski, bu inanılmaz evrensel empati yeteneğinin sadece Puşkin'e ait kişisel bir deha olmadığını söylüyor.
Söylemekle kalmıyor. Bunun bizzat Rus halkının ruhunun bir özelliği, Rus ulusunun dehası olduğunu ilan ediyor.
Bu inanılmaz bir iddia.
Evet, bu iddianın yarattığı şok dalgasını hayal etmek gerek. Çünkü o ana kadar Slavcılar biz kendimize özgüyüz diyor, Batıcılar biz de Batı gibi olmalıyız diyordu.
Dostoyevski onlara üçüncü bir yol sunuyor.
Aynen öyle. Diyor ki, gerçekten Rus olmak demek, herkesin kardeşi olmaya çalışmak, evrensel bir insan olmaktır.
Evet. Yani Rusya'nın nihai kaderi, misyonu.
Evet. Başka toprakları kılıçla fethetmek değil, bütün insanlığı bir hizmet ve sevgi ruhuyla evrensel bir kardeşlikte birleştirmektir.
Yani Batı'ya karşı çıkmak ya da Batı'yı taklit etmek yerine Batı'yı ve tüm diğer kültürleri anlayan, kucaklayan ve onlar arasındaki ayrılıkları kendi ruhunda barıştıran bir üst kimlik öneriyor.
Tam olarak bu. Bu, salondaki o iki düşman kampa da aynı anda zafer vadeden bir formül.
Nasıl?
Hem Rusya'nın eşsizliğini ve üstünlüğünü savunuyor, hem de bunu evrensel ve Avrupalı bir misyon olarak tanımlıyor. İnanılmaz bir retorik dehası.
Bütün o entelektüel kavgaları anlamsız kılıyor o an için.
Kesinlikle herkese daha büyük, daha yüce, neredeyse mesihvari bir amaç sunan bir vizyondu bu. İnsanların neden ağlayarak birbirine sarıldığını şimdi daha iyi anlıyoruz. Onlara diyor ki kavga etmeyin, sizin kaderiniz bütün insanlığı birleştirmek.
Karşı konulmaz bir çağrı.
O an için öyleydi.
Elbette bu türden yoğun duygusal anların ömrü genellikle kısadır. Kitapta da gördüğümüz gibi bu coşkulu birlik havası dağıldıktan sonra eleştiriler başlıyor.
Hemen başlıyor, evet. Özellikle liberal eleştirmen Alexander Gradovski'nin saldırısı ve Dostoyevski'nin ona verdiği yine bu kitapta yer alan uzun ve öfkeli cevap, meselenin ikinci perdesini oluşturuyor.
Evet, Gradovski'nin eleştirisi çok pragmatik ve batılı bir perspektiften geliyor. Özetle diyor ki, bu halkın gerçeğine dönme çağrısı çok güzel, çok şiirsel ama ne anlama geliyor?
Yani somut olarak ne yapacağız diyor. Aynen. Halk cahil, yoksul ve baskı altında, onlara manevi bir misyon yüklemek yerine onlara okullar, hastaneler, adil yasalar, yani Avrupa'nın aydınlanmayla elde ettiği somut kurumları vermemiz gerekmez mi? Bu Dostoyevski'nin vizyonunun kalbine saplanmış bir hançer gibi.
Ve Dostoyevski'nin bu eleştiriye verdiği cevapta konuşmasındaki fikirleri daha da keskinleştirdiğini, hatta daha radikalleştirdiğini görüyoruz. Savunmada kalmıyor.
Kalmıyor, karşı saldırıya geçiyor, hem de ne saldırı.
Ne yapıyor peki?
O cevapta aydınlanma kavramını yeniden tanımlıyor. Gradovski'nin bilimsel, rasyonel aydınlanmasına karşı Rusya'nın Hristiyanlık aracılığıyla çok daha derin, manevi bir aydınlanma yaşadığını savunuyor.
Nasıl bir aydınlanma bu?
Ona göre aydınlanma, insanın gönlüne vurup yüreğini aydınlatan, hayatının yolunu çizen bir ışıktır. Ve şöyle ekliyor, bizim halkımız gönlünü İsa'ya kaptırdığı için çoktan aydınlanmıştır.
Bu okuma yazma bilmeyen bir Rus köylüsünün eğitimli bir Parisli burjuvadan ahlaken daha üstün olduğu iddiasıdır.
Tam olarak bu.
Ve kehanet de burada geliyor. Sadece Rusya'nın ahlaki üstünlüğünü savunmakla kalmıyor.
Kalmıyor.
Gradovski'nin hayran olduğu o materyalist, Tanrı'dan uzaklaşmış Avrupa'nın yakın bir gelecekte kendi iç çelişkileriyle korkunç bir çöküş yaşayacağını, kan ve gözyaşı içinde boğulacağını neredeyse bir kıyamet senaryosu gibi anlatıyor.
Artık bu bir edebi tartışma değil.
Değil, tam anlamıyla bir medeniyetler çatışması argümanına dönüşüyor. Dostoyevski, Rusya'yı manevi dünyanın son kalesi, Avrupa'yı ise çürümüş ve yıkılmaya mahkum bir yapı olarak konumlandırıyor. Puşkin konuşması bu yüzden sadece bir konuşma değil, bir manifestodur.
Öyleyse toparlayacak olursak, elimizdeki bu kaynak aracılığıyla gördüğümüz şey, adeta bir kültürel atom bombasının patlama anı.
Dostoyevski, herkesin ortak paydası olan Puşkin figürünü alıyor. Bir tür anahtar gibi kullanıyor.
Evet ve onu bir anahtar gibi kullanarak Rusya'nın kimlik krizinin, korkularının ve umutlarının kapısını sonuna kadar açıyor.
Kesinlikle. Ve o kapıdan içeri baktığımızda hem birleştirici bir kardeşlik hayalini hem de Batı'ya karşı derin bir güvensizliği ve öfkeyi görüyoruz.
İki duygu bir arada.
Tamamen. Konuşmanın hem anında yarattığı o muazzam coşku hem de hemen ardından tetiklediği o sert entelektüel kavga aslında 19. yüzyıl Rusyası'nın ve belki de bugünkü Rusya'nın bile temel gerilimlerini ortaya koyuyor. Bir milletin kendini arayışının en dramatik anlarından biriydi bu.